Merhaba arkadaşlar, başka videoyla karşınızdayım. Şu an arkamda gördüğünüz yer Walgreens. Yine Amerika'ya özgü bir market burası. Market dediğime bakmayın, işte eczane diye geçiyor. Buradan reçeteli ilaçlarınızı alabiliyorsunuz, reçete olan ilaçlarınızı. Ya da diğer işte ağrı kesici, ateş düşürücü gibi ilaçları da yine buradan alabiliyorsunuz. Ayrıyetten Amerikalıların fotoğraf çektirdiği bir yer burası. İşte pasaport fotoğrafı gibi şeyleri buralarda çektiriyorlar. Veya buralardan online order verip, online sipariş verip bastırabiliyorsunuz Walgreens'ten. İçeride ayrıyetten işte temizlik malzemeleri, yiyecek malzemeleri gibi ürünler de var. Girip bakalım içeride neler var, size video çekmeye çalışacağım. Walgreens'in böyle bir girişi var arkadaşlar. Girdikten sonra hemen karşınızda öncelikle işte makyaj malzemeleri, kozmetik ürünlerin olduğu standlar karşılıyor sizi. Şu karşıda da ayna var. İçeride yürüyoruz. Dediğim gibi burası eczane gibi bir yer. Sağlık malzemelerinin olduğu, işte Türkiye'deki eczanede neler satılıyorsa onların olduğu bir yer. Size mesela ne gösterebilirim? Bakın şöyle banyo jileti var.
Customer service needed in the Bath Needs Department.
İki tanesi 12,5. Üye olursanız 9 dolar civarında. Diş macunları falan var. Şurası kasa. Şimdi o tarafa gitmeyeyim. Bakın burada listerinler var. Gördüğünüz burada büyük listerin satılıyor. 8,5 dolar listerinin fiyatı. Ağız gargara dezenfektan şeyi artık neyse. Şöyle ortaya çikolata koymuşlar. Biliyorsunuz çikolatalar da ünlü. 5 dolar. Bu tarafta yine kırtasiye ürünleri var. Kalemler falan filan, notlar. Hediye kartları hemen hemen her markette oluyor. Burada hediye kartları biliyorsunuz çok ünlü. Her gün için özel hediye kartları yapılıyor burada. Bakın ne diyor? Sister husband. Kız kardeş ve kocası. Kız kardeş. İşte anneanneye çocuğundan. Çocuklar için falan. Bir sürü böyle kategori kategori kartlar yapıyorlar. Hediye kartları bakın burada yine çok ünlüdür hediye kartları. Bunlar da doğum gününde kişiye zarfın içinde, bu zarfların içinde hediye almazsınız da DoorDash verirsiniz mesela 15 ile 200 dolar arası. O içindeki kodu girerek yemek ısmarlar veya gider bir yerden, mesela Victoria's Secret var bakın, gider alışveriş yapar.
Hediye kartları da burada çok kullanılan ürünlerden biri. Yani bir kişiye ne hediye alacağınızı bilemiyorsunuz. Hediye kartı alıyorsunuz, gidiyor kendisi alıyor. Burada yine oyuncaklar var çocuklar için de. Ya burada her şey var. Yani bir ihtiyacınız varsa Walgreens'e geliyorsunuz, bulup alıp çıkıyorsunuz. Genelde istediğiniz ürünleri burada bulmanız kolay oluyor. Bakın şöyle mesela bir tane oyuncak ok yapmışlar plastikten, 6 dolara satıyorlar. Ucu şey yumuşak, tenis raketi var. Bakın 1 dolara şey satıyorlar. Baloncuk yapıyorsunuz. Oyuncak arabalar var burada. 6 dolara satıyorlar bakın. Şöyle Cadillac falan koymuşlar. Hepsinden var. Taksisi var. Mesela okul arabası. Bunu alacaksın. Hediye olarak götüreceksin birisini Türkiye'deki arkadaşlarına. Amerika'ya özgü arabalar bunlar. Biliyorsunuz. İtfaiye arabası falan. Yine burada Minnie Mouse oyuncakları var. Bu tarafta kaplar var.
As we work to keep everyone safe and healthy, please remember to stay 6 feet apart from each other as recommended by the CDC.
Kahve kapları falan 25 dolar, 19 dolar. Fiyatları görüyorsunuz.
To help with correct distancing, we have placed markings on the floor near the checkout.
Plastik kağıttan tabaklar, çanaklar.
Thank you for helping us look out for each other during this time.
Yine burada çok kullanılan ürünler arkadaşlar. İlaç reyonu burası. İşte burada vitaminler falan 5 dolar, 7 dolar, 10 dolar. Yani Türkiye'de pahalıya aldığınız vitaminleri burada çok uygun fiyata alabiliyorsunuz. Bakın şöyle 90'lı vitamin diyor, 10 dolara satılıyor. Ben genelde Türkiye'ye dönerken buradan vitamin götürüyorum isteyen kişilere.
IC3.
Amerikan vitamini iyi geliyor diyorlar. Bakalım. Şu tarafa gidelim. Bakın burada yine Tylenol falan, işte bebekler için ağrı kesici, ateş düşürücü, büyükler için, bebekler için karışık. Bunları buradan alıyorsunuz. Burada eczane yok. Eczane yerini buralar görüyor. Bakın şu karşıda gördüğünüz yer reçeteli ilaçların satıldığı yer. Orayı arıyorsunuz, isminizi veriyorsunuz, reçetenizi gösteriyorsunuz. Sonra gelip buradan teslim alıyorsunuz ilaçlarınızı. Bakın şu mesela buranın en ünlü ilaçlarından biri. Bir nezle olduğunuz zaman veya grip olduğunuz zaman şurubu alıyorsunuz. Şu mesela NyQuil biraz daha etkilisi. Bunu gece içiyorsunuz çünkü bu uyku yapıyor. Bunu da gün içerisinde içebiliyorsunuz DayQuil.
Ben kullanıyorum. Mesela bakın şurada da ikili satıyorlar. Ben kullanıyorum. İşe yarıyor açıkçası. Nezle falan olduğu zaman birkaç kere kullandım. İşe yaradı. Arkadaşlar ne göstereyim başka? Bakın burada sıraya girmişler. İlaç almak için bekliyorlar. Yani antibiyotik falan burada alamıyorsunuz. Reçeteniz olması gerekiyor. Bu tarafta işte pizzalar, dondurmalar. Buranın ünlü dondurması şu Häagen-Dazs yazıyor. 6,5 dolar. Magnum var 6 dolara. Şöyle. Cipsler 2 dolar. Lay's'in falan. Fiyatlarını karşılaştırın diye söylüyorum arkadaşlar. Bakın şöyle bir 5 dolara pizza alabiliyorsunuz. Chicken barbecue diyor. Şu DiGiorno buranın ünlü yine pizza markası 7,5 dolara. Ne diyeyim size işte 10 inçlik bir pizza. Orta boy, medium. İki kişi yiyebilirsiniz. Yine burada alkol falan var. Burada alkol, süt, kahvaltılık ürünler, peynir, meynir. Onlar da satılıyor arkadaşlar. Çikolatalar falan. Şu karşıda fotoğraf stüdyosu var ama oraya giremedim. Birileri var diye. Şöyle gideyim. Mesela çorbalar var bakın. İki tanesi 6 dolar diyor. Bunları alıp ısıtıp yiyebiliyorsunuz. Hazır konserve çorbalar. Yine makarnalar. Mikrodalga fırında bile yapabiliyorsunuz. Şu karşısı fotoğraf stüdyosu. Dedim ya size fotoğraf çekiliyor bunun içinde diye. Burada pasaport fotoğraf falan çekiyorsunuz. Götürüyorsunuz ya da burada bilgisayarlardan yüklüyorsunuz. Bilgisayarlara anında bastırabiliyorsunuz. Çerçeve falan yaptırabiliyorsunuz. Online order verip bu çerçevelere bastırıp aynı gün içerisinde gelip alabiliyorsunuz. Bakın böyle isimleri yazıp size teslim ediyorlar.
Customer service needed in the allergy department.
En sonda şuradan ödeyip çıkıyorsunuz arkadaşlar. Kasa burası. Güzel, ferah bir yer. Ben de severim Walgreens'i. Ara sıra gelip bir şeyler alırım. Olay budur arkadaşlar. Yani size Amerika'daki yaşamı tanıtmaya çalışıyorum. Lütfen videolarımızı izledikten sonra abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. 1000 aboneye geçtim, sağ olun. Teşekkür ediyorum. İnşallah daha çok olacak ve size daha güzel videolar çekmek istiyorum. Herkese selamlar olsun.
Customer service needed in the allergy department.
Have a good one.